<laughs>
Hazır mısın bebişim?
Evet.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Torku No 1 gofret nasıl yapılır? Sıvı yağ, şeker, yumurta, pudra şekeri, margarin ve un. Yumurta, sıvı yağ, margarin, şeker, pudra şekeri.
Torku No 1. Nasıl yapılırmış Ayşe Hanım?
Aha da böyle yapılırmış.
Beğendin mi, oldu mu?
Herhalde.
Benzedi mi?
Aynen bak. Baksınlar.
Elimden geleni yaptım arkadaşlar.
Bakın aynısı.
İçiyle dışıyla. Şimdi içindeki gofretimizi de birlikte tadalım bakalım. Yeteri kadar çıtır, yeteri kadar nefis ve lezzetli olmuş mu? Aslında sizler istemezseniz ben bu yaptığım ambalajındaki gofretleri veya yiyecekleri hiç açmayacağım. Çünkü bazen birilerine veriyorum ama açtığım zaman veremiyorum arkadaşlar. Ama sizler istediğiniz için. Değil mi Ayşe Hanım?
Açıyoruz. Evet.
Değil mi kız?
Kerem Usta döktürüyor. Orada bıçak, kırmızı bıçak.
Evet. Bıçakla mı kıralım, elle mi?
Bilmem, sen bilirsin. Elle kırmak istiyorsan elle. Bıçakla kırmak istiyorsan bıçakla.
Şöyle bir görsün arkadaşlar. Arka yüzü, yan tarafı, üst tarafa ve bu tarafa ve bu yüzü. Şuradan açayım mı?
Tarafından, evet, istiyorsan o tarafından aç. Oh, Bismillah, destur Allah, nefis.
Yine kırayım mı? Keseyim mi?
Sen bilirsin, ister kır, ister kes.
Hı?
Hangisini canın istiyorsan yap.
Kırıyorum.
Kır.
Neyse keseyim yine.
Kırmak istiyorsan kır.
Hı?
Kırmak istiyorsan kır, kesmek istiyorsan da kes. Duydunuz mu?
Sesi duyuyor mu?
Bakın arkadaş seyirciler. <laughs> Sesi çıtır çıtır gerçekten de vallahi. Harikalar harikası Allah'ım ya.
Hadi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi lan şekerim yükselecek karı.
Çok tatlı. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki çıtır çıtır.
Torku No 1 gofret, çikolatalı gofret nasıl yapılır? Videomuzu izlediniz arkadaşlar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Umuyorum bol bol like'lar gelir. İzlediğiniz ve desteğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yorumlarda çok söylüyorsunuz sizleri seviyoruz diye. Umarım o sevginize layık oluruz arkadaşlar. Biz de sizleri seviyoruz değil mi Ayşe Hanım? Seviyor muyuz kız?
Tabii. Tabii ki çok seviyoruz.
Hatun.
Seviyoruz tabii ki.
Sesin çıksın biraz.
Seviyoruz. Ben herkesi çok seviyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.